Geçmiş olsun öncelikle. Kim, neden saldırdı size? Öğrenebilir miyiz?
Nihan Günay, ilk önce teşekkür ederim. Başbakanla ilgili bir ayrıntıyı paylaşalım, ondan sonra dilerseniz detayları geçelim. Bizler şu anda Şanlıurfa Valiliği bahçesindeyiz. Başbakan Ahmet Davutoğlu az önce beraberinde bazı bakanlar ve Jandarma Genel Komutanı Abdullah Tay ile birlikte Şanlıurfa Valiliğine geldiler, giriş yaptılar. Ve biraz sonra Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun kameralarının karşısına geçip dünkü saldırıyla ilgili bir açıklama yapması bekleniyordu ki dün patlamanın hemen ardından bizler de olay yerine, olay bölgesine gittik. İşte olayı görüntülemek için bir binanın çatı katına çıktık, dördüncü katına çıktık. İşte tam canlı yayın sırasında, dün de belki ekranlara da yansımıştır. Canlı yayın sırasında yaklaşık sayıları dördü bulan bir grup tarafından ilk önce canlı yayın sabote edildi ve canlı yayının ardından ise grubun tehditvari ve ondan sonra kalabalığı kışkırtmaya yönelik provokatif söylemleriyle karşı karşıya kaldık. Daha doğrusu dün yaşadığımız olay biraz daha Diyarbakır'da 6-7 Ekim olaylarında Yasin Börü ve arkadaşlarının katledildiği olayın birebirini yaşayabilirdik. Çünkü orada bulunanlar bizi aşağı atmakla tehdit ettiler ve aşağıda bulunan kalabalığa aynen şunu söylediler. Burada DAEŞ militanları var diye aradaki aşağıda bulunan kalabalığı yukarıya çağırdı ve sayıları 30 ve 40'ı bulan bir kalabalık yukarıya dama geldiler. Tabii ben işte o sırada en azından kendi can güvenliğimizi garanti altına alabilmek için aşağıda bulunan polislere seslendim ama polislere sesimi duyuramayınca aşağı inmeye çalıştım. İşte o sırada kalabalıkta, merdivenle karşılaştığımız kalabalıkta o sıra beni darp etti ama yukarıda bulunan kameraman arkadaşım Orhan Şener de yine o sıra yukarıda bulunan kişiler tarafından darp edilmişti Nihan Günay. Yalnız şunu söyleyebiliriz, yani uzun zamandan beri bölgedeyiz. Bölgede bir takım çalışmalar yürütüyoruz. Özellikle Kobani'de meydana gelen ilk göç dalgasında da buradaydım. Ondan sonra yaşanan göç dalgalarında da buradaydım. Sürekli bölgedeyim. Buradaki bu provokasyon yapmak isteyen kişiler kendi bildiklerini yaptı, kendileri ne yapmaya çalışsa da ben kendi bildiğim doğruları yapmakta devam edeceğim. Yine buraya gelen o Suriyelilerin duygularına, düşüncelerine tercüman olmaya devam edeceğim. Onların sıkıntılarının giderilmesi için kendi bildiğim doğruları yapmakta ısrarcı olacağım, yine paylaşmak istiyorum. Dün evet burada çok büyük bir tehlike atlattık ama çok şükür şu an az da olsa özellikle boyun kısmında bir yaralanma söz konusu oldu ama yine orada bulunan güvenlik güçleri sağ olsunlar çok kısa sürede gelip bizi koruma altına aldılar ve bizler de bölgeden uzaklaştık Nihan Günay.